Elçin. Elçin. Kızım ne yapıyorsun? Hayır, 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 hayır. Onu nereden buldun? Bu olmaz. Yanaklarına bakayım. Makyaj mı yaptın?
Hı hı.
Ama bu olmaz ki. Çok da...
Bunları toplayacak mısın?
Ben topla.
Ben toplayamam. Sen bunlarla makyaj mı yaptın Elçin? Hangi renk makyaj yaptın? Hı? Hangi renkle yaptın? Ha?
Açılıyor.
Bakayım. Bu hangi renk?
Hı
Sen makyaj mı yapacaksın?
hı.
Ama sen daha çok küçüksün.
Anne benim daha benim oyuncak makyajlarım var da onu ben sıkıcıktan yapıyorum.
Evet, şakacıktan yapabiliriz. Çünkü henüz daha çok küçük Elçin.
Benim oyuncaklarım var ama onlar tokalarım gerçek var.
Yapamayız.
Tokalarımı gerçek.
Evet anneciğim.
Çünkü onlar benim.
Hala makyaj mı yapacaksın? Ama yapmaman lazım.
Hı hı.
Nasıl yapıyorsun? Ay.
Ben ben yapıyorum.
Baba görmesin Elçin. Kızdı mı sana baban makyaj yaptığın için? Ama çok yanlış biliyorsun değil mi Elçin?
Sanki denize gelmişiz.
Şakacıktan yapıyor ama ablası. Değil mi Elçin?
Ya yüzüne baksana.
Evet, sileceğiz ama şimdi ablası onları. Değil mi Elçin? Evet.
Oturayım mı? Ha?
Oturabilirsin.
Anne kirlenirse ne olur?